Merhaba, Kerman Siemens mağazalarımıza hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sizlere İ Q üç yüz serisi bir ankastre fırınımızdan bahsedeceğiz. Fırınımızdan bahsettikten sonra birlikte kurabiye yapacağız. Fırınımızda sekiz adet pişirme programı mevcuttur. İlk pişirme programı hızlı ısıtma. Pişirme bölümünü hızlı bir şekilde ön ısıtma yapmaktadır. üç D sıcak hava, bir veya birden fazla kademede yemek pişirmeniz içindir. Sıcak hava hassas ayar, yemeklerin tek kademede ön ısıtma olmadan hassas biçimde pişirilmesi içindir. Pizza fonksiyonu alttan çok fazla ısıya ihtiyaç duyan yemekler ve pizzaların hazırlanması içindir. Alttan ısıtma su içinde pişirmeye ve sonradan pişirmek içindir. Isıyı alttan verir. Izgara geniş yüzey, biftek, sosis, tost gibi yassı yiyeceklerin kızartılması içindir. Sıcak hava dolaşımlı ızgara, büyük et parçaları, kümes hayvanları ve bütün balığın kızartılması içindir. Üst alt ısıtma tek kademede geleneksel biçimde yemek pişirmeniz içindir. Buz çözdürme, örneğin et, ekmek, pastaların buzunun çözülmesi içindir. Fan havayı yemeğin etrafında eşit miktarda dolaştırır. Buradan ısı ayarı yapıyoruz. Ben kurabiyelerimi yüz seksen derecede pişireceğim. Alt üst kademede pişireceğim fakat ilk önce ön ısıtma yapmak istiyorum. Merak ettiklerinizi yorum kısımlarında bizlere sorabilirsiniz. Kurabiyelerimizi tatmak ve ürünleri yakından incelemek için Kerman Siemens mağazalarımıza bekliyoruz. Hoşça kalın.